Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir Balçova'dan sesleniyoruz. Yanımızda güzellik salonu alanında faaliyetlerini sürdüren İbrahim Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. İbrahim Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? İbrahim Bey kimdir?
Tabii ki. Ben Ağrılıyım. Yaklaşık bir 20 yıldır İzmir'deyiz. Ortalama bir 8-10 yıllık bir güzellik salonu geçmişimiz var. İzmir'de 6 kolon noktada şubelerimiz var. İnsanlara hizmet vermekten gurur duyuyoruz.
Evet, gerçekten çok güzel bir alan oluşturmuşsunuz zaten burada. Kadınlarımızın, hanımlarımızın rahat edebileceği, kendileriyle bütünleşebilecekleri bir alan olmuş burada. Peki tam olarak faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir?
Hizmetlerimiz lazer epilasyon, zayıflama, cilt bakımı, yani bir güzellik merkezinde olması gereken bütün işlemlerimiz mevcut. Ve tamamen Sağlık Bakanlığı onayıyla çalışıyoruz. Cihazlarımız, personellerimiz tamamen MEB onaylı. Bu şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz. Amacımız insanlar merkezlerimize, güzellik salonlarımıza, işletmelerimize geldiğinde güzel ve sonuçlu bir şekilde buradan mutlu bir şekilde ayrılmaları. Bunun için elimizden gelenleri yapmaya çalışıyoruz.
Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesaj, vermek istediğiniz bir tavsiye var mı?
Her zamanki düşüncemiz şu: dünya kadınla, kadın bakımla güzeldir. Bizlere Madam Gold VIP Güzellik Merkezi olarak ve Arya Klinik Güzellik Salonları olarak bizlere sosyal medya üzerinden ulaşıp gerekli randevuları alabilirsiniz.
Orada zaten işlemleriniz mevcuttur. Konum bilginiz de vardır. Sizleri arayıp randevu oluşturabilirler. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.